Kızlar onlar ne?
Oyuncaklarımız beni.
Ozmo yumurta kafa ve Kinder Sürpriz yumurta oyuncakları mı? Koyun hepsini buraya. Bir challenge'ımızı başlatıyoruz. Tıraş köpüğümüz geldi. Koyun hepsini. İpek sen de doldur. Koy hepsini. Başlıyorum. Çek ellerini Sedef. Şimdi yap, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ben bunu dolduracağım sadece.
İpek nasıldır?
Oy.
Yapmış gibi oldu. Tıkanınca.
Ay.
Ay.
Ne gibi oldu bu? Çok değişik oldu.
Bana bunu atarız ya.
Hayır, ona sıkmayacağım. Bunun içinden şimdi oyuncak bulmaya başlayacaksınız.
Onu sıkma.
Harika oldu. Hadi başlayalım. Tek el, tek elle, tek elle iki elinizi sokamazsınız. Sokabilecek misiniz? Çok meraklıyım şu anda. Soktu Sedef elini. Evet, Sedef başardı. Aldı bir tane. <laughs> Sedef, kalp mi aldın? Devam. Başka var mı?
Kalbi benim.
İpek cesaret edemedi. İçine elini sok, içinde o yumurta kafalar var.
Ay!
Sedef'in iki eli de battı. Ben ne dedim? Tek elinle yap dedim değil mi? Sok İpek elini. Sok İpek. Buldun mu? Alamadın mı? Hadi bir daha dene. Ben görüyorum, alabileceksin.
Ay.
Ay. <laughs> Oy bu bu parmağını yerim. Hadi devam. Bak ablan kazanıyor. İki tane aldı ablan. Ablan iki tane aldı. Sen de al. Sok elini, hiçbir şey olmaz. Bak ablanın eline.
İki tane aldım. Anne gelimi.
He?
Gelimi.
Yıkayın mı elini? Ama oyun olmaz. O zaman senin yerine ben mi yarışsam İpek? Sedef başlıyorum. Ben yarışacağım.
Aa,
İpek'in yerine ben... Au, vıcık vıcık bu ne ya?
İpek yarışacak tek.
Bu ne? Al İpek elimden. Al, bir tane balık buldum. Al İpek. Yapışmış oyuncaklar bunlara. İpek bir tane bir şey buldum. Ne buldum bilmiyorum. Al. Ve, ve yumurta kafa geliyor. Yumurta kafa geliyor. Yumurta kafa.
Ben hiç aldım bu sefer.
Aa, olmaz öyle. Tek elle dedik ama. Olmaz ki. Yakaladım. Bir şey buldum burada. Sedef'ten aldım. Sedef krem şanti gibi olmuş değil mi bu?
Ay.
Aha, bir tane daha buldum İpek. Hepsini biz alacağız. Hepsini biz alacağız.
Hiç kalmadı.
Ya kaldı işte, bak buldum. Başka var mı?
Hamur yoğurmuş gibi mi oldun Sedef? Ben bunları bir yoğurayım bari. Ne işe yarar ki bu? Bu ne işe yarar ki? Bundan hamur yapalım Sedef. Hamur mu yapsak? Yemek pişirelim bundan. Nasıl bir yemek pişirsek? Pasta yapalım. Beğendin mi Sedef?
Slime gibi resmen.
Slime gibi değil mi? İpek ellerini sokamadı, dayanamadı İpek.
Ama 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 ellerim mahvoldu. Ellerim acı çekiyor şu anda.
Acı mı çekiyor? Tıraş köpüğünden acı mı çekilir Sedef? <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bize ya.